Bakanlığımız yoğun bir çalışma içerisinde ve bu çalışma artık gün yüzüne çıkmaya başladı ve destek miktarında açıklandı. Geçtiğimiz yıl 5 Nisan'la birlikte resmi gazetedeki Tarım Kanunu'nda değişiklikle başlayan süreç, alt yönetmelik çalışmalarının genelge çalışmaları yapılarak bugün mevzuat çalışmaları bitirilmiş ve bu mevzuat çalışmaları bittikten sonra da artık destekleme miktarı açıklanmış duruma gelmiş oldu. Tabii burada bugün gelmiş olduğumuz nokta aslında çok hasret kaldığımız ya da çok talep edilen çiftçilerimiz tarafından ve ülkemizin tarımının geleceği açısından çok büyük önem arz eden bir çalışma olarak ortaya çıktı. Birçok ilki ve yeniliği içinde barındıran bir çalışma ile şu anda çiftçilerimizin destekleme almasını sağlamış olacağız. Tabii bu süreçte ülkemizin burada tarımın önemi hep işte söyleniyordu. İşte Rusya-Ukrayna savaşı, pandemi sonrası işte bazı bu klişeleşmiş laflarla hep işte ya tarım şöyle önemli, tarım böyle önemli, işte tarım işte aslında planlı bir üretim olması lazım. Herkesin ne üreteceği belli olması lazım. Aslında destekler şöyle yetersiz ya da desteklemelerin ne tür destek alacağını çiftçimizin daha önceden ekimi yapmadan önce bilmesi gerekir. İşte bu mazot gübre desteği olacak mı? Mazot gübre desteği nakdi mi olmalı, aynı mı olmalı? Bazı çalışmalar hep bu şekilde söylendi, söylendi, söylendi ama hep lafta kaldı. Ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle artık bu söylediğimiz her şey ete kemiğe bürünmüş oldu. Tarım hak ettiği önemi bir anlamda kazanmış oldu. Yapılan yoğun çalışmalarla birlikte bu Tarım Kanunu'ndaki 5 Nisan'daki Tarım Kanunu'ndaki değişiklikle birlikte alt mevzuat çalışmaları tamamlandı. Yine ilimizde teknik komiteler belirlenerek ilde de yerel paydaşlarla içerisinde üniversitelerin, ilgili kurum ve kuruluşların, ziraat odalarının, çiftçilerin olduğu genel bir geniş bir katılımla burada bir teknik komite toplantısı yaptık ve artık bölgemizde, ülkemizde olduğu gibi yani bir Kırşehir'de de neyin üretilmesi gerektiğine burada neyin daha iyi üretildiğini, neyin daha yüksek verime sahip olduğunu biz burada çalışmasını yaptık ve bakanlığımızın belirlemiş olduğu 13 ürün vardı. Bunlar hububat, baklagil, yağlı tohumlar ve diğer ürünler olmak üzere bu diğer ürünlerin içerisinde yine yem bitkilerinde olduğu 13 ürün belirlemişti. Stratejik olarak stratejik öneme sahip. Bunları planlamasını bakanlığımız gerçekleştirmiş oldu. Tabii Şubat ayında hayvancılığın da planlaması gerçekleşmiş oldu. Şubat ayıyla birlikte de bu geçtiğimiz 29 Ağustos'ta yayınlanan destekleme Cumhurbaşkanlığı kararıyla da desteklemedeki bu kararla birlikte de bitkisel üretimin de planlanma, 3 yıllık planlanması gerçekleşmiş oldu. Tabii bu 13 ürün ne? Bu 13 ürün niye belirlendi gibi bunu anlatmamız gerekir. Birinci olarak stratejik öneme sahip bir gıda arz güvenliğine gerektirecek özellikle bu ürünlerin planlanması zaruret haline gelmişti. Çiftçimizin üretmiş olduğu, ülkemizin ihtiyacı olan ürünlerin artık ne oranda üretileceğini planlayıp hangi havzada üretileceğini, bu havzalarda üretenlere artı destek verileceği gibi konularda çalışmalar yaparak bugün gelmiş olduğumuz nokta itibariyle bu gerçekleşmiş oldu.